Meral Akşener şu anda Hacı Sabancı Anadolu Lisesi'ne
Anadolu Lisesi'ne oy kullanmak için geldi. iki bin yüz yirmi yedi nolu sandıktan birazdan oyunu kullanacak ve pusulasını alan Meral Akşener kabinine
Evet, bayağı büyük bir şey. Ta atarken yapacağım, imzamı bir atayım mı? Bir dakika çocuklar. Nereye atayım?
Meral Akşener şu anda imzasını
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Allah ülkemize hayırlı etsin. Sizlere, gençlere hayırlı etsin inşallah. Kolay gelsin. Vatandaşlık görevimizi yerine getirdik. Ben ve ailem. İnşallah hayırlara vesile olur. Bu seçimin, bu seçimin öncelikle milletimiz için, sonra ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah çok güzel bir çalışma yürütüldü. Özellikle Millet İttifakı olarak uyumlu, birbirine e, yol veren, birbiriyle e, dostluk içerisinde, birimiz bir şehirdeyse diğer arkadaşımız bir başka şehirde çalıştık. Ve iddia ediyorum en fazla seçmene ulaşan bir e, organizasyonun içinde yer aldık. Sordum arkadaşlarımıza, ben elli, e, elli dört nokta kırk dokuz şey özür dilerim kırk beş yerde şey yapmışım, miting yapmışım. elli dört noktada da program yapmışım. Sadece ben. E, altmış altı e, civarında, altmış altı noktada Sayın İmamoğlu, Sayın Mansur Yavaş aynı şekilde, Sayın İmamoğlu, e, Sayın e, Kılıçdaroğlu aynı şekilde. Yani hepimiz çalıştık ve çok fazla insana ulaşıp dertlerimizi anlatmaya çalıştık. En önemlisi de kutuplaştırmadan, yani bu seçimde Millet İttifakı'nın bileşenleri olarak yapmaya çalıştığımız şey bizim seçmenin derdini dinleyip onlardan aldığımız bilgiler ışığında çözümler üretmek, projeler üretmek ve seçmen veli nimettir ki benim üç yıldır e, Türkiye'de bunu öne çıkarmaya çalıştığım esnaf gezerek bir e, tutumdu. Milletimiz patrondur, mil, e, seçmenimiz veli nimettir e, tavrını, tutumunu öne koymaktı. Çok iftiralar, çok hakaretler, çok e, abuk sabuk şeyler yaşadık ama hiçbirinin şu an itibariyle önemi yok. Bundan sonra herkesin hür ve e, vicdanına danışarak kullanacağı oyların sandıktan çıkan sonuçlarına, yani milletimizin sandığın içine attığı Oyların sonuçlarını na hepimizin saygı gösterme, yani talep eden kimdir? Siyasetçidir. Talep edenlerin buna saygı göstermesi ve çıkan sonuca amenna, saddekna demesi, baş üstüne demesi kısmına geçiyoruz artık. Bu aziz milletin vereceği karar bizlerin başı üzerinedir, başımızın üstündedir. İnşallah her şey güzel ve iyi olacak. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ankara'da.
Ankara.